Yaz gününde bizleri yalnız bırakmadınız. Sağ olun, var olun. Şimdi biz de olarak her ay düzenli olarak her ayın yirmi üçünde çiğ köfte ve meş gecesi yapıyoruz. Bu yaptığımız programlar kültür hizmetinin aksamadan devam etmesi anlamında bizim her e, toplantımızda söylüyorum, derneklerimizin, hemşehri derneklerinin isimlerinin sonunda da Kültür Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği'yiz. Bizim en önemli görevimiz geldiğimiz yöremizden, memleketimizde yaşanan yüce değerlere bağlı kültürümüzü gurbet el dediğimiz bu ellerde yaşayıp yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmaktır. Bu anlamda bu gecelerimizin bizim için de çok önemi var. Sizlerin bizleri yalnız bu anlamda çok kıymetli. Ben fazla uzatmayacağım. Aramızda e, dernek başkanlarımız var. Onları bir anons etmek